Ne olacağız?
Onlar erken oldu kanka.
Biz de olalım bari. Kestik mi?
Olur.
Ya.
<laughs> Suratına oturmaca kanka. Aa.
Yok yok.
Ben öleceğim, sen ölmeyebilirsin belki.
Yok.
Sen de öldün ya.
Yetmiyor ya.
Botumuza inelim.
Patlıyorum. Yetmiyor ya damage orada patlıyorum ben yani. Kaki koko diye.
Ahaha, flash atmam lazımdı.
Ölmesi çok kötü ya.
My bad. Helal.
Tamam.
Bezdeyiz, bezdeyiz.
Ne oldu?
Jarvan bot kanka.
Aldım ya.
Bot mu? Okey. Alayım.
Ben kaçıyorum.
Tamam in yo. Tamam.
Ölmüyorum lan.
Birazcık.
Flash attı, ölmüyordum ha.
Ölmezsen çok iyi lan. Niye?
Zoe geliyor bana.
Ha bak Zoe geliyor aynen.
Kötü. Ignite mi?
Zoe'ye vurdum biraz. DC'deki sesi çok fazla. Onun dışında senle müzik iyi bayağı. Biraz kısayım DC'deki sesi. Ya da siz direkt kısık konuşun kanka. <laughs> Ananı.
Evet. Oo güzel oldu.
Kanka adamlar smurflüyorlar beni ya. Chat'e bakıyordum. Neyse.
TP'si yok okey baya ya. Jarvan hala botta herhalde.
Bak Jarvan'ın bendeydi, bendeydi, bendeydi.
Olabilir ya. Bilmiyorum.
Ben de miydi?
Flash ultisi yok Jarvan'ın.
Nereye basarsın?
Bot lane'e geleceğim arkadaşlar.
Var mı W?
Jump'ım var, attım ya. Öldüm ama yine de. Aa, ben E'mi harcamıştım kuleye. O yüzden olmadı.
Zaten yavaştan geliyorum. Belki ölmezsin lan.
Yemiyorum.
Ya.
Nerede? Nerede?
Bunlar oyun oynuyor zannetti kendini harbi.
Bozdu base'imi. Şu adamları keselim lütfen ya.
Keselim şimdi.
Zıpla.
Oh.
Ölmeyin lan. W'ma manam yok, manam yok.
Jarvan geliyor baba. Ben de geliyorum, ben de geliyorum da.
Tamam. Flash almış olduk da.
Mana yok, mana yok, mana yok, mana yok.
Jarvan toplayabilir.
Gel bana bak.
Ultim yok.
W2.
Ben jungle'a
O zaman.
Geliyorum.
kaçacağım kanka.
Gel bak bana doğru.
Ah NT. Güzel.
Var mı?
Gitmeyelim bence ya. Gidelim mi?
İyi oldu. Bu arada keserler ya keserler.
Bakarım ben ama.
Ya güzel Jarvan flash aldık.
Ulti yok, ulti yok. Babamın ultisi yok ama.
Flash attı.
Tam güzel. Kapanalım oraya.
Bakabiliyor musunuz bana? Tamam ben de kapanacağım.
TP attım arkaya Babag'ın yanına.
Yok. Bunun flash'ı yok.
Aha.
Flash yok Zoe'nin.
Tamam.
Babak
Onun da flash'ı yok.
Aa.
ne oluyor baba?
Kaçtı da bir canı var, bir canı var. Bir canı var. Giremez fight'a şey Akali. Şey Jinx.
Ben Baran'a bakıyorum.
Jinx fight'ta yok, Jinx fight'ta yok.
Flash yok. Oğlum ben nasıl hiç vuramadım ona? Tam buraya. Devam mı?
Şurada Jinx bir can mı?
Al Drake'i.
Jinx yok mu burada?
Bir can bak o gitmiştir ebesinin nikahına kaçmıştır.
Drake ya.
Deneyebilir de base atıyordu bu şeyde burada.
Aha.
Ya, bazı şey ama.
Önce adamı kesek ya.
Bunu kes, önce bunu kes.
Ananı. Helal.
Nice.
My bad kanka, niye öyle oldu? Ben ulti attım, adam full can oldu birden.
Flash yok.
Yok, kuleyi alamadım ben.
Sana gelmen lazım. Sana flash yok.
Geldim.
Geliyorum.
W'nu tuttu.
Ona da var mı babak? Ulti.
Buraya alalım. Bir anda.
Ah. Ne yapıyor?
Aa, ne yapıyor?
Bu da şımarık.
Ah Canon.
Jarvan gelir. Şey alalım ya, trollemeyelim mi?
Aa baba harbi reportsun ama ya.
Gel gel. Trollemeyin. Helal.
Atla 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 atla.
Vallahi öldüğünüz gibi duruyor ama.
Tamam keseriz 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 keseriz. Çok vuruyoruz çok.
Devamı yok.
Öldü öldü.
Bak.
Zon.
Mal yap kendini, mal yap kendini.
O ne?
Allah!
Jarvan'ın EQ'suna patlamayan.
Ölsem güzel ama.
Jackson hala tapta olması. Fena kapattım.
Yandan geliyorum, yandan geliyorum.
Tamam.
Bana ulti lazım, bana ulti lazım ya.
Fena kapattım.
Sen ne yapıyorsun aptal?
Aha Babaginho.
Helal oğlum. Devamına var mı Jinx Blue'da?
Var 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 var.
Allah!
Flash yok, flash yok, flash yok.
EQ yok
E Q
Aa Jarvan'a bak,
ama.
flash.
korkuyor kanka Jarvan.
Heyecanlandı.
Ne yapıyorum, bana beni mi kesecek?
Öldüm.
Kiting, kiting, kiting.
Kiting kiting.
Oy.
Kiting.
Baron baron. Mı? Bitti mi?
Ne iş ya?
Bitirebiliriz aslında ya.
Ya da K böceğin var mı?
Bence şey yapalım, Baran olarak ya.
Baba kendini yakıyor.
Gel gel adamların red'e pusu, gel gel adamların red'e pusu gel.
Aha.
Tarayıcı bas.
Yok ki 5 saniye.
Reportsun. Ölürsek senin suçun.
Sorry.
Aha.
Item önerisi var mı bana? Neyse vazgeçtim önermeyin.
Dead Dance aldım.
Botu siege, botu siege.
Bitirelim oyunu ya.
Gel gel botu siege.
Ölürsek bir anda random adamlar alırsa çalarsa kötü olur bu ya.
İyi bir denemeyeyim mi o zaman?
Yapamayız.
İyi bir denemiyorum o zaman.
Tamam.
Dene bence ya. Bir şey değiştirmeyecek gibi.
Kaç kaç.
Babak babak çok sinirlisin adam.
Tamam.
Bak en korkmayan kaç. Duvardan geçemiyor kara.
EP'm var, düzgün bir tane totem atman lazım az.
Trapleyelim, trapleyelim bizi.
Bak şurada Pinkford var mı burada? Bir şey var mı?
Bekleyelim bence.
Bilmiyorum.
Buraya baktınız mı?
Aa Jarvan'a bak.
Ha?
<laughs> Ulti ulti.
Bak bak.
Çok iyi. Devam ederim istiyorsanız.
Ben yokum.
Tamam.
Tamam güzel. Bot inhib açtık o zaman ya.
Tamam. Ejder.
Bot inhib açtık, top wave geliyor kanka.
Ha, yeni bir ejder. Uykuda.
Midi getiriyorum midi.
Bu ne oğlum, ne kadar küfür ya.
Öldüm yine ya.
Ejder mi alsak trollemeyip? Ne diyorsunuz?
İnhibi açarız ama.
Evet, alalım. Yok yok.
Ben sen diyeceğim çok az.
Niye yok yok kanka?
Bir anda one shot diyeceğim gibi hissettim ben.
Kapı deflemeye gidiyor ama adam.
Öldüm.
Ben tek başıma alırım ki ejderi, gelmeyin.
Ya.
Adamın iki stop'ta inhibi alınıyormuş.
Aldım öldüm.
Jinx doğdu.
Çağırma baba. Slalom slalom.
Jarvan eki yok.
Çaça çaça. Çaça yapıyor çaça.
Yok. Jinx Jinx Jinx.
Aa Jinx.
Kuleye vursanıza bir tane.
Karşı takımla çaça yapıyor. Çaça çaça.
Burayı taşıdım ya.
Helal.
Biz hiçbir şey yapmadık.
Oğlum ben rün yaptım, rünüm olmamış yemin ederim.
Gel gel.
Bak.
Rahat azıcık.
Oo.
Kesemeyiz onu, damage yetmez.
Tamam.
Yeter, bayağı vuruyor. Valla.
Dur o zaman dur.
Kesemezsek bir daha gelme.
Ne aldık? Flash mı aldık? Atmadı değil mi?
Atmadı galiba ya bir şey. Dive atar mıyız?
Yok. Bariyeri var ki adamın.
Ben de gelirim oraya. Ben de gelirim oraya, yanına gelemez.
Bence direkt base burası bak.
Bana kaç. Bana kaç.
Neyse.
Ben base attım. Saldım. Gelecek mi?
Tuttum.
Çok kötü oldu.
Oy.
O Q kaçmaz ya.
Ananı.
Şuna tipe baksana.
Babak base'di burası babak.
Ama keserdik ya.
Ama nasıl keseceğiz ki?
Keserdik vallahi keserdik ya.
Brahma'ya atınca en tank oluyor direkt bana. W'ye flash atsam yine kesiyor muyduk emin değilim ya.
Geliyorum.
Bota bakarım.
Ha Jarvan.
Geldi Jarvan.
Jarvan geldi.
Flash'ım yok.
Bozar babak. <laughs> Hu hu hu. Öldü öldü.
Jinx'in summoner'ları yok. Aha.
Var keseriz devam devam devam.
Orianna geliyor.
Hmm.
Baba neden keseriz diyorum, bana güven veriyorsun ya.
Ulti atabilirim.
Keseriz de at ultiyi yapıştır.
Ben şimdi ölüyorum buraya.
Yok yok.
Yo.
Aha.
Çok iyi oğlum.
Oynarız oynarız, buraya oynayalım. Şey de yok.
Geldim.
Dostum olsa şu başta. Anasını sikeceğim.
Tamam bunu tuttum.
Ah.
Var mı?
Var var 2 saniye. Zıplama maymun.
Güzel. Pushlasanıza buraya.
Burayı alayım ben. Kesersiniz mi? Vurur.
Öldüm ama.
Yapıştırdım.
Range'ini. Buraya gel.
No summoner, no summoner adam.
Oraya ne yapacak ama.
Ya oğlum.
Kanka o fight'ı istemiyor olabiliriz belki ama.
Jarvan burada hala.
Geldim çocuklar.
<laughs> Jarvan ne yapıyorsun deli?
Tam dive'layacağız dive.
Ona da var, ona da var.
Helal.
Ona da ona da ona da ona da ona da ona da. Hadi.
Bunu keseriz.
Kan wave'i.
Olur. TP'm var da.
Haha oğlum, minyondan bir Q atsam kesiyordum. Flash diff ya. Jinx double summoner attı.
Jarvan canı az gelemez.
Hadi lan yetişeceğim sana.
Ben de bakıyorum River'dan.
Abi Jinx gelmiş kanka ya.
Jinx'i tuttum.
Helal.
Bir K aldı adam. Oğlum kefaret başta niye atmadın?
Görmedim az, özür dilerim.
Kefareti mi unuttun?
Evet. Alışkın değilim ya kullanmaya.
Ay ananı.
Orianna'da ulti yoktu.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Oynanır.
Oynatırım, oynatırım.
Oo.
Helal. Ulti geliyor.
Fener'e, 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 Fener'e.
TP var arkadan. Bastım.
Jinx kefaret. Ulti yok bunun, ulti yok.
Oh.
Abi reset aldı Jinx.
Tuttum, tuttum. Ah.
Oğlum var. Fener'e tıklasaydınız var ya iki adam canı bir daha.
Ölmedim.
Böyle orayla Jinx.
Kanka bende çok gold vardı ya. Braum'la 1v1'i kazanamazsın diyenler. Allah kazanamıyorum kanka.
Gidin ben bir mid wave alıp geleceğim. Yok mu?
Sion TP'si yok. Direkt Atakan başlanır. Aha bu ne?
Abi MF'e bak, öldü.
Kaç kaç.
Var mı daha CC buraya?
Geliyorum bir de. Midi kapatacağım.
Ulti atacağım.
Midi kapatacağım. Bekle midi kapatacağım. Geliyorum bir de. Orhan'ı kovalayacağım.
Ultileri duruyor. Tamam güzel. Jarvan no flash.
Jarvan no full.
Helal. Şimdi alırız burayı.
Atakan alabiliriz Jarvan flash.
Base
Adamlar
Gelebiliyor musunuz?
atacağım Atakan alın. Base atacağım Atakan alın.
Gelebiliyor musunuz?
<clears throat>
Ben vuramıyorum ki kanka.
Bilmiyorum. Biri base atabilir mi? Sion tier 15 alacak yoksa.
Tamam, benim ayarım aynen. Oo. Tamam güzel.
Lan lan.
Bunu alalım. Sion tier 2 alsın ya. Rakli ödülünü aldım mı?
Yok yok.
Tamam. Ha bak bu salağı var mı?
Bakıyorum.
Bak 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 arkan yok lütfen.
Geldim. Fener'e basamam.
Tamam sıkıntı yok.
少しくらいの重りを外したところでガーラの砂についていけるわけ。
Tuttum.
Bozdum.
Geliyorlar ama Ömer.
Ben bunu kesemiyorum ya.
Ben tier 2 alacağım. Ben tier 2 çıksanız, dümdüz çıksanız, dümdüz, dümdüz çıksanız buradan.
Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok.
Çık çık. Çok iyi lan. Takım var ya bu takım. Burada adamlar. Sion çık.
Ben saldım ya beyler.
Ama
Bence de salalım.
Sağ mı?
üçüncü ya. Saldık kesin.
Tamam üçüncü de bir şey olmaz ki.
Başlayamıyorlar ki adamlar, pusu bekliyorlar kanka. Orianna ultisi de yok. Bir de kabarabilirler birden.
Evet.
Baksana Jarvan'ın korku kakla.
Ben
Sen ölünce ama damage'ımız kalmıyor.
Xerath da var.
Bekle.
Bir şey diyeyim mi? Ben buraya E ulti.
Buram tutuyor beni oğlum.
TP.
Buram beni sokmuyor beyler.
Helal.
Jinx'i.
Buram var ya beni sokmamak için oyunu sattı desem. Ne dersiniz buna?
Evet kanka, emmek ultisi yediler full.
Buna ne dersiniz?
Bir oynamışım, bir oynamışım.
Salak lan bu adam. Gelsenize beyler, kesiyordur onları.
Neş bildirim bir daha gelmezse öldürürüm kendimi ama biraz daha gelmezse. Hadi.
Biraz daha hemen geliyor. Gelmiyor. Şimdi gelecek. Geldi ya.
Aa, ben bu fenere basmamam <laughs> lazım.
Tuttum oraya ne lan?
Bakıyorum. Braum da yok.
Manyak gibi Jinx'e koşacağım.
3 saniye ultim.
Ben deli gibi Jinx'e koşacağım.
Tamam. 1 saniye ultim.
Ne oluyor lan zıplıyor?
Yakın mesafeden kafasına sıkış.
Oraya ultisine dikkat.
Allah. <laughs>
Biri vuran oraya anlamışsın. Da bak. Bu kim? Uy.
Oo.
Bu iyiydi işte dostum.
Aa, ölmedi ama. Ay, o öldü.
Evet.
Öldü, öldü, öldü. Affetmem.
Dostum bu iyiydi.
Teşekkür ederim.
Ölme dost.
Nasıl ölmüyor?
Charme adeta gövde gösterisi yapıyordu.
Destek oldum sana.
Orianna çok vuruyor ya. Sıfır hemen aldım. Biraz <unintelligible>
Bitiremiyoruz herhalde. Aynen, Sion doğdu ya.
Niye keser mi?
<laughs> Kaç kaç kaç.
Buna vuralım ya, ignorla onu. Olmuyor mu?
Aha.
Ben öldüm burada ya Sion'a.
Bunu ignore'laması biraz zor.
<laughs>
Ignore'la oğlum onu chifyu.
Beni dojatan ya.
Oğlum ignore'lasana.
Çifiyor. Zon.
Ignorlayamam. Oğlum benim böyle godlarla sürekli savaşıyor olmam.
Olmadı ya.
Bu arada benim sayemde kazandınız bu maçı ya beyler.
Adamları mahvettik.
Bir de gaming sayesinde.
Gerçekten çok kalkan basıyorum.
Sen ne oynuyorsun ki kanki?
Bak oyun sonu bakın.
Ne yapıyor la bu adamlar?
Ha tamam kanki kefareti de o zaman hop ben şeye
<laughs>
Bak bak.
basayım ya. Braum'a basayım.
Alo? Bu adam ne yapıyor?
Geldim.
Gelin oğlum şuna.
Gel gel bak bana doğru gel.
Geliyoruz geliyoruz.
Braum ultisi yok, Braum ultisi yok.
Tamam.
Tamam, Braum kapısı var mı?
Var, yok yok. Jinx'e bakacağım ben.
Tamam.
Ya bir de böyle basayım adamı bırakayım, adam ulti at.
Aa, Sion çok sinirli kanka.
Ne oluyor lan, hızlandık beyler. Biri şuraya mi almış? Beyler niye hızlandık? Biri şuraya almış galiba.
Babacım yakala bu adamı. Hadi babacım.
Yakalayacağım yakalayacağım yakalayacağım. Geliyorum geliyorum.
<laughs>
Oğlum çok vuruyorum.
Ya. Herkes çok güçlü takımda. Helal şuraya ya. Konuş.
Vurma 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 vurma.
Ben hönkürteceğim içeri.
Aa, can fulluyorum.
Ben hönkürteceğim, sen öyle çek.
Ne yapacağım?
Tamam.
Hönkürteceğim.
Tamam.
Ama Burak'ım hemen atacak ya. Aynı anda doğacaklar şansı.
Yok yok.
Bir saniye, bir saniyem var, bir saniyemiz.
Konuş.
Asla olmadı.
Ne diyorsun? Kaybediyorum şimdi.
Abi çok güzel hönkürtmüştüm baba ya. Yandan açılı atacaksın sen oku.
Bak özür dilerim.
Ölmeyeyim ne olur.
Oğlum kuleler çıktı ya.
İyi çıktı.
What?
Ya beyler bu beyninizi s**eyim
Kıyar çıktı.
<laughs>
ya.
Buradan kaybetmek var.
İmkansız.
Vallahi ihtimaller.
İmkansız de otur izle ya.
Oyun bitse çok komik olacak bu ya. Öldünüz mü? Baba bir sat. Yok.
İzlemiyoruz mu? Şimdi damage yok.
Çıkalım.
Kanka adamlar oynuyor.
Çıkalım.
Aha.
Jinx flash attı bana.
Jinx'e, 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 Jinx'e var mı?
Yok. Kaçıyorum ben vallahi.
Tam burası Jinx heyecanlanış.
Tam kaç, tam kaç, tam kaç, tam kaçın, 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 kaçın.
Bizim kaçış.
Ya Jinx
Kaç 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 Baran kaç.
Çıkın çıkın çıkın.
almasın şeyi. Ölürsünüz.
Reset
Özür dilerim.
Kim oyun?
yok be oha.
Maç arkadaşlıklar bozulacak ya.
<laughs>
%100.
Ben not aldım ama vurmayanları.
Benden not <laughs> aldım da sen de öyle çok konuşuyorsun da sen de vurmadın sanki.
Aa Yasin gel Yasin. O ultisi yok Orianna'nın.
Yasin'in kafada daha iyi planlar var. Shut the fuck up.
<laughs> Daha iyi planlar var.
Aa, Orianna flash.
Yasin çal. Ah.
Lan ulan baloncuk da çalmış lan.
Sakın ölmeyin, oyun biter. Ki sen biliyorsun yapman gerekeni.
Flash attı öldü.
Çok iyisin, helal.
<laughs> Flash'a bak.
%100.
Onu buradan kapatsak. Aha.
Adam burada falan base atıyor. Tamam.
Öldü, flash yok flash yok.
O, kes bunu kes.
Piyon bot. Piyon bot ölmeyin. TP'm 30.
Kestik ya.
İnşallah ölecek amına koyayım.
Tam güzel.
Çok iyi kefaret.
Anladım.
Oy!
Oy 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 oy.
Ne yaptınız?
Oy!
Ne yaptınız? Ne yapıyorsunuz?
Ama Jinx Jinx Jinx.
Var mı?
Okey bitti.
Tamam, güzel.
O sırada nasıl?
Taşıdım ya.
<laughs>
Static power diyorum kanka.
Tezahürat yapıyoruz.
Ne diyorsun lan?
<laughs> Komik ya.
Ne diyorsun lan? Ben alayım mı onu? Ben keseyim mi? Ben keseyim mi? Ben keseyim mi?
Kes abi kes abi.
Adamsınız.
Kanka inandınız mı kim yazıyor chat'e?
Gel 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 buraya.
Artık risk yok. No risk. No risk.
Bir itlik bırakın, bir itlik bırakın.
<laughs>
Bak güvenmiyorum size.
Ha, çok vuruyorum ben bu adama ya.
Ben korkuyorum. Ama dua ediyorum.
Arkadaşlıklar tekrar kazanıldı.
Kazanıldı, kazanıldı.
Arkadaşlıklar ortaya geldi bir anda.
Evet.
Aynen.
Ya, anlayanlar.
Benim yapamadığımı yapan adam. Benim yapamadığımı yapan adam.
Ama sen de Yasin oynamıyor. Thresh oynadın babagım. Top'a geldin. Yasin bir kere top'a tıklamadım.
Vurduğum damage'e bak oğlum.
Öğrenecek zamanla.
Ama Xerath'a out damage etmem de benim yeteneğime.
Hadi devam devam. Bir maç daha devam.
Beautiful.
Ha,
Bir maç daha.
<gasps> Beautiful.
donate geldi.
O last.
Okay.
Oo, crit geldi.
Buralas, buralas.
Her şey gönlünce olsun.
Bura last.
Teşekkür ederim.
Baba last.
Önümü göremiyorum yemin ederim.
İstiyorsan.
Lucian Milio, Lucian Milio.
Hadi.
Electrocute Lucian. Ignite'lı.
Bak.
Push yapmayacağım ben onda lane'i ya. Flash'ı var mı?
W gelecek mi?
Ertuğrul.
Gelecek.
Yok. Yok yok.
Aa.
Keseriz bunu da.
Kadarım.
Caitlyn çok kötü oynuyor.
Oynuyorum Caitlyn'i.
Helal.
Skill'lerim yok.
Flash'ı yok.
Okey.
Güzeli bilmiyorum.
Güzel.
Bota var mı yardım?
E'si yok şu an bota yürürsen Gromp yerine.
Gidelim ya. Çok kötü oldu.
Geliyorum bota.
Ya.
Çok kötü oldu. Wave'i tutacak.
Kötü olma.
Aldım aldım aldım.
Nidalee top side.
Güzel.
Bunları bir kere daha kestik. Bitti olacak. Çok
Güzel. Q'sunu dodge'ladım kanka.
Skill'lerim yok. Biraz şey. Ah sorry ya. E'm yoktu.
Bizim flash'ı yok. Bayağı kill potansiyeli var burada.
Çık çık.
Tutamadık şunu.
Ben blok.
Nidalee no flash.
E'si döndü. Dash atarsam ölüyorum.
Ay amına koyayım ya. Oğlum adam hala base atmamış.
Bir anda döneyim mi?
Ne yapıyor burada?
Bir saniye.
Ananı.
Zaten gel gir gir.
Yo yo. Otosunu ölüyorum. Helal.
Abi şaka mısın ya? Anla ki.
Nami base attı bu arada.
Güzel geldi.
Geldim geldim. Ben de geldim.
Güzel oynayın.
İyi oynadım bayağı. Bariyeri yok. Caitlyn'in flash'ı var.
Yetmedi ya. Of bir can hepsi.
Ya.
Nami geldi. Helal.
Helal lan nasıl oldu? Çarpmadı sandım ben.
W attım ya.
Gördün mü?
Elektrik ver patladı yüksek ihtimal.
Yo patlamadı.
Ya da kızart o zaman.
Burayı çıkmaca herhalde.
Anam yok.
Güzel.
Güzel.
Base'liyorum ben ya. Riske gerek yok Nidalee'ye.
Ev çok kötü ama ya.
Laser.
Kabul yedim. Güleyim mi onlara biraz? Şimdi keser miyiz?
E var mı? E?
Bak. Bunda keser ultim var.
Tamam.
Çok iyiyim ya. Ya.
Mide kaçtı.
Gir şuna gir gir. Bu niye böyle bir şey yapıyor lan?
104 gold veriyor kanka. Ego yaptı çocuk ya.
Valorant mı oynuyor sanıyor
Kim var orada? Biri daha var.
Nvidia geldi. Nvidia geldi. Nvidia geldi.
Tamam Enivi'ye oynar mıyız?
Oynarız. Heh. Peki. <laughs>
Drake'e başladım.
Nivea mızrağını yiyen şey.
Ölmedi kanka adam. Double summoner verdi. Aa, Ignite Collector kombosu.
Ölebilir, ölebilir, ölebilir.
Nide Nide Nide.
Bunda bunda.
Bizim talonu darlıyor. Hayırdır oğlum? Güzel.
Helal ya. Çocuk şey. Heh.
Aa, flash'a bak kanka, osurttu.
Oğlum bu adam niye tek atıyor kanka? Niye tek atıyor lan?
Tek herif ya. Çok vuruyor kanka, anlama. 12 level ya, ondan herhalde.
Ya bak ya. Benim flash yok. Manam yok çıkıyorum.
Tamam.
Atamadım. İyi yıl
Ha, flash yok. Kardeşim Lucian'ı valla adam AFK kaldı. Her türlü doğru oynamış saymak zorundayız.
Ya. Ölecek şımardı. Oy, tam önüme geldi ha.
İzle nasıl keseceğim ben.
Enivia'nın olduğu yerde kule almak çok zor ya. Diğer taraflardan oynamak lazım.
Heh. Önümde diz çöktü diz. Biraz çekin ya.
Aa.
Bak. Pes etmiyor bu çocuğu. Oy. Geldim geldim.
Orası çocuğuna bak, oyun kastı ama.
Nami Lucian mı? Milio Lucian mı? Valla Nami Lucian'ı oynaması daha zor.
Şu.
Bu daha kolay. Adam direkt cezalandırıldı kanka.
Ya da reportlayayım ben de.
Rakibim. Bilerek beslemek AFK. Rakibim. Seni 0-15 yapacaktık daha.